Fırat Üniversitesi Kadın Kolları tarafından üniversite kütüphanesinde sınava hazırlanan öğrencilere yemek ve pasta ikramları devam ediyor.
Fırat Üniversitesi Kadın Kolları'nın sınav haftalarında geleneksel hale getirdiği öğrencilere yemek ve pasta ikramları tüm hızıyla devam ediyor. Kadın kolları üyeleri, kadın akademisyenler ve akademisyenlerin eşleri tarafından hazırlanan pasta, börek, çorba ve yemekler Fırat Üniversitesi Kütüphanesi'nde ders çalışan öğrencilere ikram edildi.
Çiğ köfte verebilirim isterseniz.
Türkiye'de örnek bir girişim olan etkinliğin üçüncüsü yapıldı. Konuyla ilgili açıklama yapan Fırat Üniversitesi Kadın Kolları Başkanı Hülya Göktaş, öğrencilere destek olmaya devam edeceklerini söyledi.
Fırat Üniversitesi Kadın Kolları olarak öğrencilerimize destek olmaya devam ediyoruz. Burada sadece Fırat Üniversitesi Kadın Kolları değil, üniversitemizdeki hocalarımız, hocalarımızın eşleri, ayrıca bize dışarıdan destek olan gönüllü annelerimiz var. Bir nebze de olsa öğrencilerimize anne şefkatini, anne sevgisini veriyoruz. Onlar mutlu oldukça bizler de mutlu oluyoruz.
Hazırlanan çeşit çeşit ikramları alan öğrenciler de ev yemeklerini özlediklerini, bu etkinlikler sayesinde anne eli değerek hazırlanan yemekleri yeme fırsatı bulduklarını söyleyerek Fırat Üniversitesi Kadın Kolları'na teşekkür ettiler.
Vallahi abi, yani final haftası bize iyi bir moral oldu. Yani hepsine teşekkür ediyoruz. Annelerimize, ablalarımıza. Hepsinin ellerinden öpüyoruz.
Haftada bir, iki haftada bir böyle sürprizler yapmaları, böyle bizim insanlarımıza, öğrencilerimize değer verip, bu kadar emek verip bizi bu saatlerde aç bırakmamaları, çok çok teşekkür ediyoruz onlara.
Yani çok mutlu oldum çünkü biz burada gerçekten ev yemeklerini özlüyoruz. Ben yurtta kalıyorum. Çok güzel bir şey böyle bir etkinliğin olması.
Mutluyuz öğrenciler olarak, sonuçta bize destek olmak için yapılmış bir şey. Anne yemeği olması özellikle bizi mutlu ediyor. Çünkü yurtta kaldığımız için pek fazla düzgün yemek yeme imkanımız olmuyor. Sonuçta çok büyük kazanlarda pişiyor orada, pek tadı olmuyor. Bunlar anne eli değmiş evlerimize.
Şöyle söyleyeyim, annemin yemeklerini bayağı özlüyordum. Hiç aratmıyorlar. Kendilerine teşekkür ederim.